Bizim röportajın sonunda ben sana Erşan Kuneri ile ilgili yani son olarak ne söylemek istiyorsun onu sordum. Hani seyirciye söylemek istediğim bir şey var mı böyle hani röportaj raconundandır da sorulur soruyu. E, daha bitirmiyoruz galiba değil mi? Bitiriyor muyuz? Ya bitirmiyoruz ama sizlerden özellikle böyle izleyiciye Erşan Kuneri'yi sizin ağzınızdan anlatan bir iki cümle duymak istiyoruz. İzin verirseniz Ezgi senle başlayalım.
Hala mı? <laughs>
Ya.
Yani böyle Erşan'a dair senin içinde olduğun hani oyuncu, sonrasında izleyici, böyle birazcık içeriden birazcık dışarıdan bakan gözle.
Canım sıkıldığında açıp açıp izleyeceğim çok eğlenceli sekiz bölüm mükemmel bir anım oldu bir oyuncu olarak. Bir seyirci olarak da e, keyif alarak izleyeceğim bir dizim var şu anda. Çok mutluyum o yüzden.
Biliyor musun? Ben ara ara şey açıyorum, kooperatif açıp seyrediyorum. Ben şimdi şanslıyım tabii. Şimdi bana Netflix bir kıyak yaptı.
Gerçekten mi?
Çok teşekkür ediyorum. Şu röportajı yapacağım için.
İşte biz açıp açıp
Şifreni benimle paylaşır mısın? Ben hiç izlemedim Netflix'te.
biz açıp açıp izleyemiyoruz ya.
Abi paylaşamıyorsun onu. Öyle bir şey değilmiş o. <laughs>
Az kaldı.
Çok merak ediyorum. Bir kere iki bölümü izleyebildim sadece. Diğerlerini azıcık azıcık izleyebildim. Ama senaryolarını biliyorum diye çok hakimim. Arkadaşlarımla birlikte sahnedeyim, sahnedeydim diye hakimim. Ama e, yani birkaç kere izleyeceğim çok fazla bölüm var. Ve ben seyircinin de bunu yapacağını çok eminim.
Hmm, kesin. Ben kooperatifte bir de tabii bana şarkı çok geç geldiği için <laughs> şarkıyı dinlemek için de sürekli dönüp dönüp oraları kaydediyordum. Merveciğim.
Ben şimdi her işte biraz böyle ne bileyim her izlediğim komedi de olsa böyle hüzün aradığım için çok duygusal bence bir yandan da. Bana çok böyle şey geliyor. Yer yer romantik, yer yer yani gülüyorsun ama ben işin o kısımlarını da çok sevdiğim için bence çok inanç ve duygusallık bir arada olacağını düşünüyorum. Komedinin yanında.
Sana soracağım ama sana birini göstereceğim. Bir gösterebilir miyiz onu? <clears throat> Şimdi ben de rol aldım şeyde, Erşan Kuneri'de.
<laughs> Candaş Dost. Hatırladın mı bunu? <laughs> Ay, evet.
Bir şey söyleyeceğim, bu sahnede çok güldüm ben
Evet ya.
<laughs> Sahne bitti işte.
ya.
Çok
Sahne
Çok iyi.
güzel.
çok iyiydi.
Çok güzel.
Evet bu bu beyefendi, evet candaş dost kendi.
Bir dönemi anlatıyor. Bu kardeşim e, takma bıyık bu bıyık.
Candaş.
<laughs> Yani e, gülmekten bıyığını zor tutuyordu yani. <laughs> Gerçekten ağır bir bıyık çünkü bu bıyık kolay bir şey değil.
<laughs> Heh, bravo, tamam buraya böyle.
Kolay, kolay bir bıyık değil bu yani. Bir sorumluluğu var o bıyığın. <laughs>
Bence gerçekte olanların da sorumluluğu fazla.
Evet, tabii tabii elbette.
Bu nasıl, bu takma bıyık mı gerçekten?
Takma bıyık.
Ya bu o kadar yakış, ya yakışmış demeyeyim de hani bu o kadar olmuş ki.
Evet aynen.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Tarık abiye benziyor
Evet.
Hmm.
kardeşimiz. Tarık Akan'a.
Çok güzel. Ee, senin izleyiciye söyleyeceğin Erşan'la ilgili böyle Ercan, Erşan Kuneri açmadılar, daha henüz başlamadılar ve Cem Yılmaz'dan ne duyuyorlar?
Valla yani e, Yalnızların ilacı ama kalabalık arkadaş gruplarının da güzel bir eğlencesi bu hakikaten.
Ya.
Bir de e, orta yaşlılar için Zafer Algöz'ü sevenler için Zafer Algöz var. Genç kızların sevgilisi Uras Kaygılaroğlu'nu sevenler için Uras Kaygılaroğlu var. Kardeşlerime hayran olanlar için e, onlar var. E, Nilperi'yi zaten belli bir kitlesi var. E, Bülent Şakrak keza. O tiyatro çevresini toplasa yeter.
Edebiyat dünyası için Can Yılmaz.
Edebiyat dünyası için Can Yılmaz ve Ataol Behramoğlu. Ve e, beni sevenler de araya girdiği zaman çok kalabalık bir aile oluyoruz. Dediğim gibi bir şeyi seyircinin bizden daha geri olduğunu hiçbir zaman düşünmedim ben. Sahneye çıktığım zaman insanların hep sahnedeki insandan daha akıllı, daha zeki, daha parlak, daha hızlı, hep o ihtimali gözettim. Dolayısıyla burada da biz yani Fakmadi filminde bir replik var. Ezgi söylüyordu onu. Yani esnaf kendi hmm. yaptığı lahmacunu tatmadan ölmez. <laughs> Dolayısıyla dolayısıyla ben yani ben bu lahmacunu yerim. Tavsiye de ederim.
Çok güzel. Bu arada filmin başlangıcında bir de lahmacun sahnesi var ki.
<laughs>
Zat haliniz yine döktürmüşsünüz.
Abi işte diyorum ya, hani dedin ya demin katmanlı ne demek diye. Bizde hiç boş yoktur hiç ya.
Çok keyifliydi benim için.
<laughs>
Güne öyle başlamak, diziye öyle başlamak.
Ya, evet o bir de bir o hakikaten ilk sahneydi çekildi.
Evet, ilk sahneydi. Ve en özlediğim şeylerden biri lahmacun, <laughs> yemin ederim ki.
İlk evet. Güzel miydi diye soruyorum.
Çok güzeldi. Ya bizim yani yediğimiz ya da işte ne bileyim aksesuar olarak önümüze konan her şey çok güzeldi orada ayrıca.
Çok zor.
Merve, sorunu buraya gelip sormak ister misin?
Yani hocam şimdi tamam, çok
Gel, vallahi gel. Merve'nin sorusu varmış, sorsun.
Oh çok güzel.
affedersiniz.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Bak şimdi hava nasıl değişecek bir an.
Merak edilen e, soru. Merhaba herkese.
<laughs> Kamera hangisi oldu?
Cem Yılmaz'a, Cem Yılmaz'a sorum geliyor.
Ya bir şey söyleyeyim mi sana? Vallahi benden daha çok yakıştı. Bu da kanal yönetimine söylüyorum, aklınız varsa ya. <laughs>
yirmi üç Nisan gibi oldu şu an, çok mutluyum.
Hayır, çok güzel.
Evet. Şimdi Cem Hocam.
Buyurun efendim.
Kaç ülkede aynı anda giriyor dizimiz? Altyazı ile hangi ülkenin seyircileri izleyebilecek?
Çok güzel bir soru bu arada. Ondan sonra.
Vay canına.
Bence de çok güzel bir soru olmuş.
Bu bu e, dijital platformun tabii böyle bir şeyi var. Bizi en cezbeden şeylerden bir tanesi de o. Yani dünyanın her yerinde oynuyor. E, ve kendi dilinde oynuyor. Yani birçok dile e, dublaj olarak da çevrildiğini hatırlıyorum. Yani e, ses seçeneğiyle başka dilde de izleyebiliyorlar ama <clears throat> yüz doksan iki ülkede gösteriliyormuş. Kaldı ki ben biliyorum ki benim Tayland'da da Endonezya'da çok <laughs> sevenim var. Bir de Nilperi'nin babası biliyorsun nerede?
Evet.
Cibuti'deydi. E, o da izlesin diye. Dolayısıyla yani elbette şey meselesi var. Yani benim gösteride de bir altyazı koyunca hani diyorlar yani işte e, acaba evrensel mi şakalar diye. Bizim Erşan hikayesinde e, çok yerel olmayan bir sürü elbette espri vardır da tek tek böyle hani şu <clears throat> espri ama yani bir e, filmcilik macerası olarak e, bakalım insanların hoşuna gidecek mi, meraktayım.
Bu sekiz bölümden sonra devam edecek mi? Abi burada burada oturmak hakikaten zormuş. Şu an Merve, bak ben size söyleyeyim mi?
Zor işte zor. Ben deminden beri mahvoldum.
Kız doğru söylüyor yani, böyle bir şey yok.
Evet. <laughs>
Şuradan Ezgi'ye böyle ne yapıyorsun? <laughs>
Ben senin için şu...
Evet işte.
Gerçekten bak size söyleyeyim yani.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi devam devamla ilgili bir şey konuşmadık. Yani eder tabii canım, canımız oldukça olur.
E, gayet eder ama ya.
Yani ama benim şimdi bu bu sonbaharda yapmak istediğim bir şey var. Daha kastını oluşturmadım. Arkadaşlarımla konuşacağım işte.
Sinema mı? Film mi yani?
Yok gene Netflix'e. Bir film, film.
Yok, yok, yani film mi? Şey, ha.
Evet bir film.
Nasıl bir şey sorabilir miyiz ona, yok?
Elbette seve seve. İsmi yani şu andaki kod ismi Cennet. Şehrin hayhuyundan kaçan bir çiftin başına gelenler.
Hay hay.
Yani gene böyle e, güncel bir konu. Yani güncel dediğim son yirmi senenin otuz senenin konuları işte.
Ee, Kemal seyretti mi şeyleri, Erşan'ın sekiz bölümü de?
Yok zannetmiyorum. Kemal yalnızca filmlerin isimlerini bilir. Yapım aşamasında yazılırken çizilirken baba işte bu hangisi falan diye soruyor. Ama tatlı bir şey yaptı geçen hafta. Dedi ki ben galaya gelmek istiyorum, gelebilir miyim dedi. Tabii oğlum dedim. Ne giyeceksin dedim. E, bir tişörtle de gelebilirsin dedim. Yok dedi, bir ceket giysem daha cool olur dedi.
Ya işte bu.
Gerçek bir Kemal Yılmaz.
Ee, Arif amca seyretti mi?
Annemle babam izlediler evet.
Ne onları ben merak ediyorum. Özellikle Arif amca.
Evet annemle annemle babam yani e, bu, bu iş için uygun bir seyirci değil ama çok beğendiler, çok güldüler. Yani mesela annemle babam gayret ediyor. Diğer seyircilerden de aynı gayreti bekliyoruz. <laughs> Yok çok güldüler, çok manyak buldular yani. Gene yaptın.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Sor.
Kapatmadan ne olur.
Lütfen.
Sen mi kapatacaksın
Burası da o kadar rahat ki.
Tabii tabii artık
programı?
Ben şu an çok rahatım, çok mutluyum.
artık ben buradan program kapatamam zaten.
Ee,
<laughs>
Program oradan kapanır usulen.
izin verir.
O yüzden sen kapatacaksın programı.
Candaş Bey izin verirseniz Cem Hocama bir şey sormak istiyorum.
<laughs> Lütfen. Lütfen buyurun.
Yani çok acı bir şey, önemli bir şey değil de.
Bu yakışıklılığın bir sebebi var mı?
<laughs> Ee, şimdi stand-up'larınızda mesela çok üzülüyorum kendime.
Hmm.
İlk bölümünde şey anlatıyorsunuz ya, bir yere gidiyorsunuz, hiç yapmıyoruz ya, gelmiyor, o benim.
<laughs> O hepimiziz.
Ve bu neden, bu nasıl olabiliyor?
O sen değilsin sadece.
Bu, bu beni çok mahvoldum.
<laughs> Hepimiz.
Gözümden yaşlar geliyor. Bu nasıl oluyor? Bu nasıl bir, nasıl gözlemleniyor? İnsan bu kadar iyi tanınır mı?
Abi biz şakanın şakanın aynı zamanda kurbanıysan anlatması zevkli.
Evet.
O adamın ta kendisi ben olduğum için anlamlı yani.
Çok acı ama ya.
Hepimiz öyleyiz yani. Hepimiz
Bu
Ya şey çok
öyleyiz.
kadar.
güzel ama bir de tabii o Nasrettin Hoca hikayesi var ya.
<laughs> Eyvah.
O yani bence tüm zamanların en iyilerinden bir tanesi.
O da o da pek duyulmadı. Onu bir on sene sonra falan dank eder tahmin ederim.
O, o muhteşem ya. Gerçekten muhteşem ya.